Bu Türkiye üzerinde bir haçlı operasyondur. Bunun adını koymak lazım. Bu Kurtuluş Savaşı'nda alamadıklarını şimdi bu yolla almaya gayret ediyorlar. Bunu yıllardır söylüyoruz. Bunun dışarıdan kotarıldığını ve içeride kendilerine mevzi bulmak için de bu ülkenin bin yıllık dinini kullandıklarını sürekli bir biçimde söylüyoruz. Bu benim kaç yıldan beri Allah ile aldatma dediğim felaket ve facianın bir başka görünümüdür. Bu çocuklar bu ülkenin çocuklarıdır. Bunları bu hale kim getirdi? Kendi ülkelerine düşman hale kim getirdi? Kendi bağımsızlıklarını sağlayan ruha ve iradeye, lidere bu şekilde hakaret etmeyi bunlar için bir nevi dini vecibe haline kim getirdi? Bunun arka planını aramak lazımdır. Şimdi
Sayın Hocam, Sayın Hocam şunu sorabilir miyim? Bir taraftan tarihi gerçekler saptırılıyor, tarihimiz yanlış anlatılıyor. Ta Çanakkale Savaşları'na kadar uzatmak e, mümkün bunu. Çünkü Çanakkale Zaferi'ni kazanan e, kahraman askerlerimiz değilmiş de ormanların arasından e, fırlayan aslanlarmış gibi bir takım hurafeler e, katılıyor. Oysa o tarihlerde Çanakkale'de Gelibolu Yarımadası'nda tek bir ağaç bile olmadığı söyleniyor ki aslanlar e, nerede olsunlar. Bunun gibi e, aynı zamanda dini bilgilerde dinden beslenen bir takım çevrelerce saptırılıyor. Siz ona Allah'la aldatmak diyorsunuz. Ben e, başı örtülü hanımlarımızın Nuray Bezirgan gibi düşünmediklerine inanıyorum. Bunu ancak provokatörler dile getirebilirler. Yani kim ülkesinin işte yüz binlerce şehit vererek, hatta milyonlarca şehit vererek bağımsızlığını kazanmış bir ülkenin sömürgeye benzemesini ister? Yani hiçbir örtülü vatandaşımızın, hanımımızın bunu isteyeceğini zannetmiyorum. Ama buradan çıkış yolu nedir hocam?
bunların örtü dedikleri şey, türban dedikleri şeyin İslam'la bir ilgisi yok. Bir defa onla Müslümanların İslam örfündeki başörtüsünü birbirinden ayıralım. Bu bir rahibe kıyafetidir ve Sempol tarafından kiliseye sokulmuş bir kıyafettir. Ve türban kelimesi zaten Fransızca bir kelime. Yani İslam'ın değerlerini müstemlekeci Batı dillerinden aldığınız ve kilisenin şekillendirdiği görüntülerle ifadeye kalkarsanız bunun arkasında Müslümanlar ve Müslümanlık değil, Haçlı emperyalistlerin olduğunu anlamamak için aklından zoru olmak lazım bir insanın. Bunlar dışarıdan tezgahlanıyor ve Müslümanların din hassasiyetleri Hristiyan emperyalist emellere hizmet etmek üzere saptırılıyor. İbresi saptırıldı Müslümanın. Şimdi Çanakkale dediniz. Bakın Müslümanlıktan bahsediyoruz. Ben size soruyorum. Bu ülkede Mehmet Akif'in Vicdanından daha Müslüman bir vicdan tasavvur ve telakki etmek mümkün mü? Adı İslam'ın vicdanıdır. Adı İslam'ın vicdanıdır. Mehmet Akif Çanakkale şehitleri için ve öncülerinden biri olduğu Kurtuluş Savaşı destanını yazanlar için Peygamberimizin komutasında savaşmış Bedir gazilerine, şehitlerine denk görüyor onları. Siz tevhidi kurtarmakta diyor, dikkat edin. Rahibe kıyafeti falan değil, tevhid bir bütünüyle İslam'ın ana değerini kurtarmakta Bedir şehitlerine denksiniz diyor. Şimdi Bedir gazilerine denk tutulan bir askerin yaptığı işi İngiliz sömürgesi altında olsaydık daha rahat olurduk şeklinde başka bir mecraya sokup o işi adeta yanlış yapılmış, İngilizlere karşı yapılmamalıydı ya getirmek vicdansızlığı tabii ki bu çocukların eseri değildir. Yaşlarını bilmiyorum ama çocuk diyorum, nihayet hanım diyelim, kaç yaşındaysa bunları buralara getirenleri düşünmek lazım. Bunları buralara getiren Kurtuluş Savaşı'nda istediklerini Türkiye'den alamayanların iradesiyle onlarla içeride işbirliği yapanlardır. Bu işbirliğine Türkiye'yi elli yıldan beri yönetenler destek verdi. Bakın demin otuz Ağustos'tan bahsetti Turgut Bey. Allah ondan razı olsun. otuz Ağustos'u bir hiç gibi gösteren eserlere ben Türk Milli Eğitim Bakanları tarafından çifter çifter ödüller verildiğini gözlerimle seyrettim. Kitaplarımda da yazdım. Demin bahsettiğimiz Allah ile Aldatmak kitabında da buna ait bölümler görülebilir. Şimdi bu şekilde bunlar beslene beslene zulmü bu ülkeden söküp atmış bir iradeyi ve bir lideri ve onun arkadaşlarını ve bizim şehit dedelerimizi zulme yardakçılık yapmış insanlar konumuna getiriyorlar. Burada tabii ki tarihi yanlış anlatarak bir oyun oynanıyor. Fakat ondan daha önemli bir şey var. Bunu sormak istiyorum burada. Bir kere daha tekrar etmek istiyorum. En hayati soru budur. Ne oldu, ne yaptık da Kurtuluş Savaşı öncesinde İngilizlerle işbirliği halinde milli mücadele aleyhine verilen Dürrizade fetvası Tarih tarafından yırtılıp yere atıldığı halde bugün o fetvanın, o hıyanet fetvasının karşısında Börekçizade Rifat Efendi'nin altında yüz elli üç din büyüğünün imzasını taşıyan milli mücadeleyi destekleyen fetvası yenik düştü Dürrizade fetvasına. Bugün Türkiye'de Dürrizade dinciliği, hıyanet dinciliği egemen. Ilımlı İslam o hıyanet dinciliğinin uluslararası arenadaki adıdır. Bunun eş başkanlığını yapan insanlar var bu ülkede. Pekala, bu yetmiş seksen yıl içinde Uğur Bey, Türkiye, Türk siyaseti, Türk aydınları neler yaptılar da altında bir hainin imzası olan Dürrizade dinciliği, altında yüz elli üç büyük din adamının imzası olan milli mücadeleye sadık o esas İslami fetvanın altında kaldı, ezildi. Biz bugün milli mücadeleyi verdik. Rifatçı, Börekçizade Rifat Efendi'nin, o mübarek insanın yüz elli üç arkadaşıyla imzaladığı fetvayı tarih de galip getirdi. İslam vicdanı da galip getirdi. Dedelerimiz de onu kanlarıyla galip getirdi. Ama aradan yetmiş seksen sene geçti. İngilizlerin hatırı için yazılmış bir hıyanet fetvası ki altında bir tek hainin imzası var, Dürrizade'nin. O fetvanın ifade ettiği dincilik egemen oldu Türkiye'ye.
Sayın, Sayın Öztürk, Sayın Öztürk, e, çok manidar bir e, gelişme olarak değerlendiriyorum. Dışişleri Bakanımız Sayın Ali Babacan yaklaşık on gün önce Avrupa Birliği'ndeki bir konuşmasında Türkiye'de vatandaşların dini özgürlüklerini kullanırken e, bazı güçlüklerle karşılaştıklarını söyledi. Şimdi e, böylesine bir e, provokasyon havası e, kokan, provokasyon izlenimi veren e, hanımın e, çıkıp konuşmasını da ben e, çok manidar buluyorum doğrusu. E, tabii ki konuşturanı ve bu tür düşüncelerin bu tür düşüncelerin kamuoyuna yansımasını sağlayanları hiçbir şekilde eleştirmemek, hatta teşekkür etmek lazım ki niyetler ortaya çıkıyor.
Türk basını, Türk basını, şimdi Ali Babacan'ın Dışişleri Bakanı'nın söylediklerini Dürrizade zihniyet ve anlayışının bugünkü Türkiye'de tekrarı veya dünyada tekrarı olarak görüyorum. Onun uzantılarıdır. Bu tür söylemleri Dürrizade din adına yapıyordu o gün. Bir başka hain, yine Şeyhülislam lakabı taşıyan Mustafa Sabri bu söylemleri din adına kullanıyordu. Bunları siyaset adına da Damat Ferit kullanıyordu. İngilizlerle uşaklık yapan bir adamdı. Tarih onu, Müslüman vicdanı onu bizim tarihimizin en büyük haini olarak tescil etmiş ve telin etmiştir. Bugün onların kullandıkları söylemlerin farkında olarak veya olmayarak onu kendileri tayin etti. Aynen tekrarlandığını görüyoruz. O halde milli mücadeleye ön gelen günleri yaşıyor Türkiye. Bunu herkes görecek. Tam bir haçlı tasallutu Türkiye'nin üstünde var ve içeride yeterli miktarda işbirlikçilerini de bulmuşlardır. Şimdi selli seyf etmişlerdir. Türkiye ve kelime-i şehadetin çocukları imanlarını ve geleceklerini bu tasalluttan kurtarmak üzere gerekeni yapmak zorundadırlar.
Sayın Yaşar Nuri Öztürk, çok teşekkür ediyorum efendim.
Bakın burada verilen burada verilen kavga Müslüman bacılarımızın başörtüsü kavgası değildir. İş oraya geldiği zaman orada biz zaten o savunmayı yaparız. Biz bir rahibe kıyafetinin Türkiye'yi Hristiyanlığın keyfi istikametinde parçalamak